Hop!
Nereye gider bu mallar?
Pazara gideriz beyim.
Cenk'teyiz. Cenk halindeyken bu kadar mal satılmaz. Yarın oba kuşatılsa ahali ne yiyecek?
Beyim senin buyruğundur. Malı bekletmeden tezinden satasınız der idin.
O devir kapandı. Gayrı mesele akçe değil. Alplar, mesele tedbirdir. Erdoğdu, bundan gayrı pazara gidecek her bir mala tek tek bakılacak. Ben görmeden hiçbir mal kayının tezgahına çıkmayacak.
Buyurundur beyim.
Haydi, tezden arabayı döndürün. Kimdir bak hele.
Eyvallah beyim. Durasınız. Kimsiniz?
İvaz Bey kızı Selvi Hatun.
Hoş gelmişsiniz. Ama arabayı aramamız gerek. Tedbir içindir.
Alplar! Selvi Hatun, Malhun Hatun'un emmi kızıdır. Misafirimizdir. Bekletmeyesiniz.
Emrinizdir Gündüz Bey.
Hoş gelmişsin Selvi Hatun.
Hoş gördük Gündüz Bey.
Hatunlar sana otağa kadar eşlik etsinler.
Sağ olasın.
Buyurasın.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.